Mısır'ın büyükleri ve asilzadeleri. Bugün bu ziyafette keskin bıçak ve turuncun o çok ince kabuğu aramızda hüküm verecek. Sizden ricam, ben işaret ettiğimde turunçları lütfen yiyiniz. Bu özel bir şölen. Nedenini daha sonra öğreneceksiniz. Şimdi sizden bu meyveyi yemenizi istiyorum. Sevgili misafirler, turunçları yiyebilirsiniz. Yuzarsif içeri gelsin.
Gerçekten de o büyük ve çok yakışıklı.
Ondan daha yakışıklısını görmedim. Ah!
O insan değil, güzellik tanrısı.
Güzellikte tanrılara benziyordu.
Birlikte olmak istediğim köleyi gördünüz. Ben ona kastettim. Ama o iffetini korudu. Siz onu sadece bir kez gördünüz ve bu şekilde kontrolünüzü kaybettiniz. Ama ben onu her gün görüyorum. Her gün o benim karşımda duruyor. Siz yerimde olsaydınız ne yapardınız acaba? Cevap verin.
O insan kılığına girmiş bir melektir.
Yeryüzüne ışıyan semavi bir ışık parçasıdır o.
Sanki semavi bir varlık, dünyevi bir elbise giymiş gibiydi.
Belki de insan elbisesi giymiş bir tanrıdır.
O güzellik tanrısıdır. Yeryüzüne insanları kendisine tapmaya çağırmak için gelmiş olmalı.
Andolsun tanrılara ki Züleyha haklıymış. Gördüğümüz bu Yuzarsif sıradan bir insan değil.
Bu söyledikleriniz saçmalık. O da bizim gibi bir insan. Soruyorum. Böyle melek huylu birinin melamet yükünü omuzlarında taşımak sizce yanlış bir şey midir acaba? Hala benim doğru yoldan saptığımı düşünebiliyor musunuz?
Hayır, Züleyha'nın mazur olduğunu itiraf ediyoruz. Hatalı olan, iftira eden, kara çalan biz Mısırlı kadınlardık.
Bunu ispat etmek istiyordu.
Rabbim, bütün günahkarların günahını bağışla ve beni bu şeytanların şerrinden koru.
Bugünkü ziyafetin amacı işte buydu. Şimdi gidebilirsiniz.
Her şeyi gördüm. Açıklamana gerek yok. Nasıl bir sonuç çıkarmak istiyorsun?
Sonuç sizin için de açık değil mi?
Yeterince açık! Mısırlı kadınların Yüzarsif'i görünce ellerini kesmeleri sana da kendini Yüzarsif'e takdim etme hakkını verdiğini söylemek istiyorsun. Sen bu kendini Mısır'ın ayyaş ve gününü gün eden kadınlarıyla mı karşılaştırıyorsun? Bunlar senin gibi ve sen de onlar gibisin. Neden kendini iffetli kadınlarla mukayese etmiyorsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.